Hey arkadaş dur. Nereye gidiyorsun oğlum?
Zonguldak'a.
Çocukla beni de alır mısın? On liramız var.
Para istemez.
Hay Allah razı olsun.
Hey, neredesiniz? Kimse yok mu? Buradan bıktık, biz dedemle evimize gidiyoruz, bizi aramayın Nurten.
Oh be gözünü sevdiğim Zonguldak. Kömürüne çamuruna kavuştuk.
Önce anneme gidelim.
Önce eve. Eve.
Kaçtığımızı anneme anlatalım mı?
Ha, tabii hem de bir bir.
Oh ne iyi ettik dedi. Kurtulduk o dağdan.
Ne iyi ettik ya.
Al! Tepe tepe kullan. Uğruna evini barkını dağıttığın bu çirkefi patronunun koynundan çıkarttım. Duydun mu söylediklerimi?
Doğru mu?
Yeter be insafsızlar! Buldunuz yalnız bir kadını, her şeyin acısını benden mi çıkaracaksınız? Çek be!
Bırak. Bu süprüntü yeterince cezasını buldu. Asıl dayağı hak eden sensin ama ne çare, benim gücüm yetmiyor.
Hatamı düzeltmek için ne istersen yaparım. Beni affet Emine.
Seni Allah affetsin. Bana koca olmaya layık değilsin sen. Buraya seninle barışmaya değil, yuvanı kimler için yıktığını göstermeye ve kızımı almaya geldim. Söyle, Nurten nerede?
Babamla birlikte evden kaçıp Zonguldak'a gitmişler. Emine ne olur. Olanları unutalım.
Kolaydı sanki. İş işten geçti artık, bırak peşimi.
Siz de arkadaş olacaksınız. Emine'nin gitmesini önlemek için kılınızı bile kıpırdatmadınız.
Biz buraya sana yardıma değil, ceza vermeye geldik.
Bizden iyi sopa yemeyince adalet mi olur?
Bugüne kadar bekledik aklını başına toplaman için.
Şakayı bırakın. Hiç keyfim yok.
Şaka mı değil mi anlayacaksın. Bak bu teyze kızına çektirdiklerin için...
Bu yaşlı babana ettiklerin için.
Bu garip bıraktığın çocukların için.
Oh dedeciğim, dünya varmış. İyi ki geldik evimize.
İkimiz yalnız yaşar, keyfimize bakarız. Nedir o her gün hırıltı kavga?
Paramız da olur mu dedeciğim?
Hı hı. Olur, çalışır kazanırız.
Yemekleri ben hazırlarım.
Ben de bulaşıkları yıkarım. <laughs>
Nurten.
Anneciğim. Ne kadar özledim Erol'u.
Hoş geldin Emine kızım.
Nasılsın babacığım? Nedir bu haliniz?
Ne yapalım, orada edemedik, burada başımızı dinlemeye kaçtık.
Artık sen de burada bizimle kalsan anneciğim.
Hayır Nurten. Ben bu evde kalamam artık. Seni de almaya geldim.
Sen oğlum olacak o serseriyi unut kızım. Bu ev senin, sana bağışlıyorum. İster sat, ister yık ama bizden ayrılma.
İstanbul'daki abim bizi yanına almak istiyor.
Canım. Tamam mı?
Çocukları oraya götüreceğim.
Dedem gelmeyecek mi?
Nurten, annen nasıl uygun görüyorsa öyle yap. Koş giy paltonu.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun.
İnadın uğruna çocukları perişan etme Emine. Her şeye baştan başlayabiliriz. Madendeki işime yeniden dönüyorum. Ne olur yuvamızı dağıtma.
Ne olur anneciğim, beni babamdan ayırma.